Merhaba arkadaşlar. Keman dersi serimizin dördüncü videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizle birlikte kemanımızda şarkılar çalmaya bir adım daha yaklaşmış olacağız. Bugün klavyemiz üzerindeki nota yerlerini, parmak numaralarını, hangi parmağımız hangi notaya denk geliyor, hangi parmağımızla hangi notaya basıyoruz, bunları öğreneceğiz. YouTube aramalarınızda bu videoya denk geldiyseniz ilk önce yapmamız gereken birinci dersimizi, ikinci dersimizi, üçüncü dersimizi izledikten sonra oradaki çalışmalarımızı yaptıktan sonra bu videoya geçerseniz sizler için daha verimli olacaktır. Şimdi dersimize geçelim. Bugünkü çalışmamız sadece la teli üzerinde olacak arkadaşlar. La teli üzerindeki notaları öğreneceğiz. Çalmaya başlamadan önce önemli olan parmak numaralarımız. Parmak numaralarımız arkadaşlar, sol elimizin işaret parmağı birinci parmağımız, orta parmağımız iki, yüzük parmağımız üç ve serçe parmağımız da dört numaralı parmağımız arkadaşlar. Kemanımızı diğer derslerimizde anlattığım gibi tutuyoruz. Ve arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, kameraya biraz daha yaklaşıyorum. İşaret parmağımız düz. Yukarıdaki eşiğe temas ettiğini hissettiğimiz zaman bütün boğumlardan kırıyoruz. Ve parmağımızın tırnağımıza yakın olan yerini ikinci telimize basıyoruz. Bir kare oluşması gerekiyor arkadaşlar. Daha net görebilmeniz için yaklaştırıyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Elimizi düz bir şekilde tutuyoruz. İşaret parmağımız yukarıdaki eşiğe denk geldiği zaman, yani birinci parmağımız yukarıdaki eşiğe doğru götürüyoruz. Yukarıdaki eşiği hissettiğimiz zaman bütün boğumlardan kırık şekilde tırnağımıza yakın olan kısmını telimizin üzerine basıyoruz. Bu bastığımız nota Si notası. İkinci telimizin boşu La. İşaret parmağımız birinci parmağımızı basıyoruz. Si notası arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili çalışmamızı yapalım. Birinci dizeyimiz gelsin. Evet arkadaşlar, birinci dizeyimizde La ve Si notalarını görüyoruz arkadaşlar. İlk ölçümüzde iki tane iki vuruşluk La notası var. İkinci ölçümüzde iki tane Si notası var. Notaların üzerinde yazan numaralar sıfır yazıyorsa arkadaşlar bu boş tel demektir. bir yazıyorsa birinci parmağımızın numarasıdır bu. Şimdi bu çalışmamızı yapalım. Birinci çalışmamızın solfejini yapıyorum. La, la, si, si, la, la, si, sus, sus. La, la, si, si, la, si, la.
Şimdi susa kadar olan kısmı çalalım. Çekerek başlıyoruz. Sustan sonraki kısmı çalıyorum. Tekrar çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci dizeyimizin hepsini çalalım. Daha yavaş çalacağım. Metronomu daha düşürüyorum. Şimdi ikinci çalışmamız geliyor. İkinci çalışmamızda da arkadaşlar sadece La ve Si notalarını görüyoruz. Şu an başka bir nota yok. La ve Si notası çalışacağız arkadaşlar. Birinci ve ikinci ölçümüze bakıyoruz. Yine iki vuruş La, iki vuruş La, iki vuruş Si ve iki vuruş La notalarını görüyoruz arkadaşlar. Yine susa kadar olan kısmın solfejini yapalım. La, la, si, la, si, la, si, sus, sus. Şimdi buraya kadar olan kısmı çalıyoruz kemanımızda. Tekrar ediyorum. İşaret parmağımız yukarıdaki eşiğe denk geldiğini, temas ettiğini hissettiğimiz zaman bütün boğumlardan kırıyoruz. Bir kare oluşacak şekilde arkadaşlar. Parmağımızı da tırnağımıza yakın olan kısmı basıyoruz. Şimdi susa kadar olan kısmı çalalım. Sus, sus. Sustan itibaren solfejini yapıyoruz. La, la, si, la, si, la, la. Şimdi buraya kadar olan kısmı çalıyoruz. Sustan itibaren çalıyoruz arkadaşlar. İkinci çalışmamızın hepsini çalalım.
Şimdi üçüncü çalışmamıza geçiyoruz. Üçüncü çalışmamıza bir parmağımızı daha ekliyoruz arkadaşlar. İkinci parmağımız yani do diyez notası. Si notasının bitişi do notası arkadaşlar. Bir parmak boşluk bıraktıktan sonra bastığımız notanın ismi do diyez arkadaşlar. Kemanımızda gösterelim. Si'yi bastığımız yer, bir boşluk bırakıyoruz. İkinci parmağımızı basıyoruz. Aynı şekilde tırnağımıza yakın olan kısmı basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu çalışmamızın solfejini yapalım. Yine susa kadar olan kısmın solfejini yapıyoruz arkadaşlar. La, la, si, si, do, do, si, sus, sus. Şunun bilgisini vermek istiyorum. Üçüncü ölçümüzde do diyez notasını görüyoruz arkadaşlar. Ölçünün başındaki do'da diyez işareti var. Diğerinde yok. Ölçünün başındaki notaya gelen değiştirici işaret bir sonraki notayı da etkiliyor. Aynı notayı. Bir sonraki notayı da do diyez olarak çalmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi susa kadar olan kısmı çalalım. Sizlerden isteğim ikinci parmağımızı yani do diyez notasını çalarken si notası da basılı kalacak arkadaşlar. Birinci parmağımızı si notasının üzerinden kaldırmıyoruz. Bu parmağımızın güçlenmesini sağlayacaktır. Şimdi sustan sonraki kısmı solfejini yapalım. La, la, si, si, do, si, la. Bu kısmı çalıyoruz kemanımızda. Şimdi bu çalışmamızın hepsini çalalım.
Diğer çalışmamız gelsin. Evet arkadaşlar, bu çalışmamızda yine si ve do diyez notalarını görüyoruz. Yani birinci ve ikinci parmağımızı çalıştıracağız. Şimdi tekrar sus'a kadar olan kısmın solfejini yaparak başlayalım. La, la, si, si, la, si, do, sus, sus. Bu kısmı çalalım. Sus, sus. Arkadaşlar sustan sonra tekrar çekerek başlıyoruz ve do diyez notasını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi sustan sonraki kısmın solfejini yapıp tekrar çalacağız. Bir sonraki susa kadar yapıyoruz. Do, si, la, si, do, la, si, sus, sus. Bu kısmı çalalım. Bir sonraki çalışmamız geliyor. Burada arkadaşlar yine do diyez çalışması yapacağız. Yani birinci ve ikinci parmağımızı çalıştıracağız. Si ve do diyez notalarını görüyoruz. İlk dört ölçünün solfejini yapıyorum. La, la, si, si, do, do, si, si. Bu kısmı çalalım. Kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar solfejine. Do, do, la, si, do, si, la. Şimdi burayı çalalım. Şimdi diğer çalışmamız gelsin. Arkadaşlar bu çalışmamız iki dizekten oluşuyor. Diğer çalışmalarımıza farklı olarak burada dörtlük notayı görüyoruz. Birinci ölçüde arkadaşlar ilk notamız iki vuruşluk la. Üçüncü ve dördüncü notalarımız dörtlük nota, yani birer vuruşluk, bir vuruşluk la ve bir vuruşluk si notasını görüyoruz arkadaşlar. Bunun solfejini yapalım. İki ölçü iki ölçü solfej yapacağım arkadaşlar. İlk başta La, la, si, do, si. Bu şekilde. Bu kısmı solfejini yapıp üçüncü ve dördüncü ölçünün solfejini de ekleyerek gidiyorum. La, la, si, do, si. La, la, si, do, do, si. Bu kısmı çalmaya başlayacağız. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Altta yazan B'ye bütün yay, Ü'ye ise üst yarı demek arkadaşlar. Yani iki vuruşluk notalarımızı bütün yayda, dört vuruşluk notalarımızı ise yarım yayda çalacağız arkadaşlar. Şimdi çalalım. İlk dört ölçümüzü çalıyoruz. Birinci dizemizin sonuna kadar olan kısmın solfejini yapalım. Kaldığımız yerden. La, si, la, si, do, do, si, do, do, la, la, si, sus, sus. Bu kısmı çalıyorum arkadaşlar. İterek başlıyoruz. İlk notamızın üzerinde gördüğümüz V'ye benzeyen işaret iterek anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan itibaren iterek başlıyoruz çalmaya. Şimdi birinci dizeyimizin hepsini çalalım. Evet, ikinci dizeyimize bakıyoruz. İkinci dizeyimizde de arkadaşlar ilk dört ölçümüzün solfejini yaparak başlayalım. La, la, si, do, si, la, la, si, do, do, si. Evet, ilk dört ölçümüzün aynısı. Burayı da çalalım. Sonraki kısmın solfejini yapıyoruz. La, si, la, si, do, do, si, do, do, si, si, la. Şimdi buraya kadar çalıyoruz. Yine iterek başlıyoruz çalmaya.
Şimdi ikinci dizeyimizin hepsini çalalım. Bugünkü dersimizin son çalışması gelsin. Bu çalışmamız da arkadaşlar iki dizekten oluşuyor. Biraz önceki çalışmadan farklı olarak bağlı olan notaları görüyoruz arkadaşlar. İkinci ölçüde, dördüncü ölçüde birbirine bağlı olan notalarımız var. Bunları nasıl çalacağız? Şimdi öğreniyoruz. İlk iki ölçünün solfejini yapalım ilk önce. La, si, la, si, la, si. Bağlı notaları nasıl çalmamız gerekiyor? Yayımızın tamamını iki vuruş olarak kabul ediyoruz. Yarısı bir vuruş olmuş oluyor arkadaşlar. Yayımızı durdurmadan ilk yarıda la, diğer yarıda si notasını çalacağız. Şimdi çalınca daha rahat anlayacaksınız. İlk iki ölçüyü çalıyorum. Burayı tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. İkinci ölçümüzde yayımızı çekiyoruz. La ortasına geldiği zaman durdurmadan birinci parmağımızı yani si notasını çalıyoruz. Tekrar la, yarıya gelince si. Tekrar ediyorum. Yayımızı çekiyoruz. La, bir vuruş. Yayımızı durdurmadan birinci parmağımızı basıyoruz. Yani si notasını çalıyoruz. İki notayı birbirine bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci ölçüyü tekrar çalıyorum. Üçüncü ve dördüncü ölçünün solfejlerini yapalım. Si, do, si, do, si, do. Burada da arkadaşlar aynı şekilde dördüncü ölçüde si ve do notasını birbirine bağlayacağız. Aynı ilk başta anlattığım, yani ikinci ölçüde anlattığım la ve si'yi birbirine bağladığımız gibi şimdi de si ve do notasını birbirine bağlayacağız. Üçüncü ve dördüncü ölçüyü çalalım. Yani birinci parmağımızı kaldırmadan ikinci parmağımızın yayın yarısına geldiği zaman basıyoruz. Si'yi ve do diyezi birbirine bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk dört ölçümüzü çalalım.
Buradan birinci dizeyimizin sonuna kadar olan kısmın solfejini yapıyorum. Si, la, si, la, si, la, si, la, si, do, sus, sus. Şimdi bu kısmı çalıyorum arkadaşlar. Bağlı notalara lütfen dikkat edelim. İlk dizeyimizin hepsini çalalım. Bu alıştırmamızın ikinci dizeyine geçelim. Yine ilk dört ölçünün solfejini yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Birinci dizeyimizdeki ilk dört ölçüyle ikinci dizeyimizin ilk dört ölçüsünün notaları aynı. Tekrar etmek açısından tekrar solfejini yapıyorum. Çalmaya geçeceğiz. La, si, la, si, la, si, si, do, si, do, si, do. Şimdi bu kısmı çalalım. Son dört ölçünün solfejini yapıyorum. Si, la, si, la, si, la, si, do, si, la. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken birinci dizeyimizin sonunda da olduğu gibi si ve la notalarını bağlıyoruz. Si'yi çekiyoruz. Yarısına geldiği zaman parmağımızı bırakıyoruz. La notasını çalıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi son dört ölçüyü çalıyorum. Bu dizeyimizin hepsini çalalım. Bu alıştırmamızı baştan sona çalalım şimdi.
Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. İçeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.